İkinci video başlıyor. Şimdi öncesinde hava karardı. Çok geç kaldık. Manavdan taze fasulye falan alacağım. Yanına tavuk sote, cacık macık bir şeyler yapacağız. Armonia burada.
Harmony.
<laughs> Armonia, not Carmonia.
Yeah.
Your name.
Yeah. Harmony.
Ben adını unuttuğum için sürekli Armonia diyorum ona.
I love it.
Kahve içiyorduk zaten, storylerde görmüşsünüzdür muhtemelen. Kahve içiyorduk. Şimdi gideceğiz. Manavdan bir şeyler alacağız. Hani manavı da ararken manavımız ayağımıza geldi. <laughs> Yılmaz abi. Yani ne istiyorsak Yılmaz abi de var. Taksi, manav, hiç sorun yok. Her şey denk geliyor. Şimdi manava geçeceğiz. Salı pazarı kadar büyük bir manav.
Elif uğrarım birazdan. Muro arayacağım aynen gel.
We come back. We come back. Öyle biraz alışverişimizi yapacağız.
Kanka arıyor da büyük ihtimal %50'ye bir ihtimal olabilir de tam netlesin haber vereceğim yarım saate.
Ondan sonra eve geçip ben yemeği yapmaya başlayacağım. Bu videonun ana konsepti yemek olacak. Ev hanımları, taze fasulye nasıl yapılır? İçerisine oran orantı olarak ne koyulur? Bakın hiçbiriniz yapamıyorsunuz. Ben geziyorum. Gezdiğim yerde her yerde yiyorum. Ama beğenmiyorum. Bakın.
Dış konsept burası, manav burası.
Ben hani gezdiğim yerlerde yiyorum ve taze fasulyeyi yapamıyorsunuz. Lütfen özellikle bunu izleyin. Taze fasulye nasıl yapılır? Bir erkek olarak ben size öğretmek istemiyorum bunları. Çok mu övdüm kendimi?
Birazcık. <laughs>
Ama ne yapayım abi, sevmiyorum yaptıkları yemekleri. Bizim orada yemek salçalı olur, baharatlı olur. İçerisine sarımsağı koyarken korkmayacaksın, salçayı koyarken korkmayacaksın. Ama sizde bilmiyorum bir korku var. Oradan şeye geçeceğiz. Eve geçeceğiz ve ben taze fasulye yapacağım.
Emine abla.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Bir manavlık bir şeyler alacağız da.
Tamam, yardımcı da olabilirim size.
Tamamdır. Ben hallederim.
Emine abla sana bırakıyorum.
Hoppa. Şimdi manava geldik. Hop. Öncesinde yeşil biber alalım.
Orada da sağ tarafta
Hop. Şuradan birkaç tane yeşil biber.
fasulye demiştiniz değil mi?
Evet.
Ne kadar fasulye?
Don't speak please. Don't speak please.
1 kilo.
Çok gelir 1 kilo.
Yarım kilo.
O civar bir şey. Tavuk sotede yapacağım. Hani iki tabaklık.
Abi, tavuk soteye mi kullanacağım fasulyeyi?
Evet. Yo, fasulye ayrı yapacağım. Bir de tavuk sote yapacağım yanına.
He, yiyemem hepsini diyorsun.
Aynen.
Arka kasadan çıkartıyor Emine abla sağ olsun bizim için. Yarım kilo çok gelir muhtemelen.
Yarım kilo da mı çok gelir?
Bugünlük için o.
Evet.
Bugünlük olarak düşün.
Ya iki tabak çıkacak, iki kişi. Şu biberle şunu karıştırabiliyoruz mu yoksa ayrı ayrı mı?
Bundan vereyim mi? Biraz acıdır bu. Yok fark etmez, sen karışık al.
İki tane sadece kırmızı renk yapsın diye.
Tamam ama acılı bu.
Burası bizim dükkan.
Sorun yok ya.
Peki.
Şu.
Domatesiniz ne kadar olsun?
Domates 1 kilo olabilir çünkü tavuk soteye de kullanacağım, şeye de kullanacağım.
Peki efendim.
Şu bizim dükkan. Burası evet.
Hatta bir tane daha koyulabilir oraya.
Direkt Gölsefer'de zaten belli.
Sen poşetini aç. Ben poşeti açamadım, kapalı olduğu için.
Olur.
Salatalığı ister misiniz?
Aynen cacık yapacağım.
Why it's very different?
You broke it I think. Kamerayı düşürmüştü. Bence kırdı. Ha. Hop. Emine abla buradan güzel salatalık. Çok fazla gelir abla o. Cacık yapacağım iki tabaklık sadece.
Salatada falan kullanmaz mısın?
Yok salata yapmam muhtemelen ya. O kadar
İncelerim.
3-4 tane yeter ya. 4 tane hatta 5 şunu da al. 5 tane bir cacığa yeter iki tabak cacığa.
Kahvaltılarımız da var isterseniz.
Yok kahvaltılık bir şeye. Kuymak yap diyorlar da ben hayatım boyunca kuymak yapmamışım.
Hiç yapmadan mı?
Hiç.
İnternetten bakabilirsin ki.
İnternetteki ne kadar doğru tarif? Ben internetteki tarif
Doğru tarif. O internetteki doğru tarif.
alırım ya onu bir şekilde.
Mısır unu, tereyağı, işte şu peynir oldu mu tamam.
Yok ben hiç o toplara girmeyeyim.
Tamam.
Kendimi rezil etmeye gerek yok. Bildiğimiz yemeklerden gidelim. Çünkü az önce çok ev hanımlarına çok laf attım. Bilmiyorsunuz diye.
Ha, o zaman hiç girme yapamazsın.
<laughs> Döverler vallahi beni.
Sonra rezil olmayayım. Kapya vermedik sana. Bir de kapya vereyim. Şey, zeytinyağlı mı yapacaksın, etli mi yapacaksın yemeğini?
Kapya zeytinyağlı yapacağım ya.
Kabak patlıcanla verelim mi?
Yok. Ben onları tüketmiyorum da. Bir diş sarımsakla bir iki tane soğan aslında alsam çok güzel olur. Bir taş köprü mü?
Taş köprü.
Kastamonular bak size özel taş köprü alıyorum. Değerli Kastamonulu takipçilerim.
Roka falan ister misin?
Roka yok abla ya. Roka yok ama bir tane maydanoz alabilirim. Taze fasulyenin üstünde çok güzel duruyor. Hem estetik olarak güzel duruyor. Hem de şey olarak. Allah vardır burada.
Kolu bastırma lütfen. Abi sen indirmezler herhalde onlar.
Tavuk göğsü
O kadar şey değildi ya.
arıyoruz ama muhtemelen yok galiba. Olmama ihtimali çok yüksek. Hah, gediğim varmış. Şimdi ne yapacağım? Tavuk göğsü yapacağım. Taze fasulye yapacağım. Bir de üstüne cacık yapacağım. Ayran da var. Güzel.
Tamam alırım alırım.
En son bisiklette gezen sen misin?
Ben yürüyerek geziyorum abi.
Tamam.
Yürüyerek neydi sen şey?
Yayan Torun.
He, yani.
Evet, Yayan Torun.
İyi.
Geçen de gelmiştiniz, doğru.
Evet.
Şimdi çıkarttım sizi.
Tamam dene.
Ben diyeyim ha babam diyorum bir yerden benzetiyorum ben ne diyeyim.
281 lira.
QR.
Tamam. Tamam diyeyim o.
Okutabilirsiniz.
Hemen okutuyorum. Ben başka bir şey almayacaktım galiba. Sizde ince küçük ekmeklerden yoktur değil mi? Karadeniz'in de en sevmediğim yanı bu. Hep ekmekleri büyük. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi eve geçtik. Bayağı bir şey aldım. Onları göstereyim önden. Yoğurt, salça, tavuk,
Tavuk, chicken, tavuk.
ya chicken,
Tavuk, I learned.
domates, biberler, soğan, sarımsak. Bir diş sarımsak aldım. Sarımsak önemli. Burada da taze fasulye ve salatalık var. Bugünkü menümüz tavuk sote, taze fasulye ve cacık. Bir de yanına ayran yapacağım. Güzel olur diye umuyorum. Bu tavukları da hiç sevmiyorum da. Şimdi iki tane tavuğumuz var şöyle. Onları da yıkadım koydum. Bunları da yıkadım. Şimdi başlayacağım. Ben hemen sebzeleri yıkayayım. Öyle başlayacağım. Şimdi yıkadım ama doğrama tahtamız kayıp. Bayağıdır aradım bulamadım. Ben farklı bir şey yapacağım. Aynı anda 2-3 yemek yapacağım için tek tek malzemelerini ayarlamak yerine kaba koyacağım. Hangi yemeğe neyden ne kadar koymak istiyorsam o kadar koyacağım. Bütün sebzelerimi yıkadım. Sadece yıkamadığım fasulye kaldı. Onu da doğradıktan sonra yıkamayı düşünüyorum. Sıra sıra önce domates, sonra Normalde annem bunları suda bekletir. Daha da yumuşar da. Bilmiyorum ben niye yapmadım. Şimdi ben bunları soyayım, doğrayayım. Sonra kamerayı tekrardan açayım. Yoksa size saatlerce burada domates soyduğumu gösterebilirim. Bu arada göz teması da kurmuyorum zaten kamerayla. Kalın doğramıyorum bu arada. Kamerada kalın doğranıyor gösteriyorsa. Ucundan sadece kabuğunu alıyorum. Olması gerektiği gibi. Bazıları kabuğunu da soymuyor. Kabuğu soymayınca yani kayış gibi geliyor ağza. Bazı restoranlarda özellikle yediğimde ağzıma kayış gibi geliyor domatesin kabuğu. O yüzden önce domatesin kabuğu soyulmalı. Şimdi domatesleri falan doğradık, soyduk. Öncesinde cacık daha soğuk olsun diye salatalığı dedim dolaba doğrayıp atayım. Dolapta kalsın. Şimdi bunu herkes böyle doğrayamaz. Ne o doğrama tahtasında doğrayanlar. Eski ev kadınları nasıl doğruyorsa öyle doğruyorum. Hani elimin lezzetini siz kameradan ancak bu şekilde anlayabilirsiniz. En kolayı bu şekilde anlayabilirsiniz. Biraz cacığı fazla yapacağım çünkü canım çok çekiyor. Bizim oranın cacığında sarımsak olur. Taşköprü sarımsağı aldım bu yüzden. Kuru nane olur. Biraz daha sulu olur. Bilmiyorum yani ben bizim oranın kültürüyle büyüdüğüm için, bizim oranın yemekleriyle büyüdüğüm için buranın yemekleri biraz garip geliyor bana. O yüzden bizim oranın yemeklerini çok özlüyorum. Mutfak bulduğumda da yapmak istiyorum. Bu yüzden hemen mutfağı bulduk. Armonia da bunun bahanesi oldu. <laughs>
Harmonia.
Yeah. O şu an anlamıyor beni ama onun için yaptığını söylüyorum. Aslında kendim için yapıyorum. Çünkü benim canım çekiyor. Zaten ona sormadım. Yani ne yemek istersin diye sormadım. Ben canım ne çekiyorsa onu yazdım. Hatta Instagram'da sormamın sebebi de buydu. Belki dedim başkası benim unuttuğum bir yemeği yazar, onu da yaparım. Ama öyle bir şey olmadı. Herkes bana Karadeniz yemekleri yap dedi. Ya adam bana dedi ki pide yap. Pideyi ben nasıl yapacağım? Dana haşlama yap diyen oldu ya. Dana haşlama. Ya o Deniz abiydi, bizim amcamın oğlu da. Dana haşlama yap dedi. Danayı Türkiye'de kim bulmuş da ben haşlayacağım? Check here. Domatesi bir doğradım. Fasulyeyi biraz başladım. Şurada biber var. Biberi de doğradım. Soğan, sarımsak. Burada da tavuğum var. Son şu fasulyeyi de doğrayacağım. Sonra artık doğrama işi bitiyor. Ocak işi başlıyor.
Ama eğer ey değerli fasulye üreticileri, sizin eskiden fasulyelerinizin içinde tane daha fazla olurdu. Siz malzemeden mi çalıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama artık fasulyenin tanesi yok hani. Düz sadece yeşili var. Tanelilerin hepsini kuru için mi saklıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ben taneli seviyorum yeşil fasulyeyi. Ama yok. Şimdi rastgele doğradım. Bazısı büyük, bazısı küçük. Ağzımıza nasıl gelirse de ortalama boyları aynı. Hoppa. Şimdi fasulyeyi ben kestikten sonra yıkamayı daha doğru buluyorum. Çünkü bıçak her tarafına temas edince dışı da kirleniyor. Şimdi bitti. İlk başta soğanı kavuracağız. Soğanı nasıl kavuracağınızı biliyorsunuzdur zaten. Şimdi çok fazla şey yapmayacağım. Çok fazla kavurmayacağım. Çünkü şeyleri de kavuracağım. Fasulye ile tavuğu da beraber kavuracağım. İlk olarak fasulyeyi atacağım. Şimdi tavuğu biraz, soğanları biraz kavurdum. Sonra tavuğu attım üzerine. Tavuğu da kendi suyunda biraz kavurmak istiyorum. Soğanlar biraz diri. Onun da sebebi tavuğu ve fasulyeyi daha uzun süre kavurma isteğimden kaynaklı. Orada yanmasın diye. Fasulye de biraz yumuşak. Göstereyim. Biraz sert daha doğrusu. Yumuşaması için onu erkenden attım. Bu böyle kendi suyunu salıp yumuşayacak biraz. Yani öyle umut ediyorum. Daha önce böyle yapıyordum. Normalde annem bunu önce haşlar. Veya ben de öyle yapıyorum zaten. Önce haşlıyorum. Ondan sonra yemeği kullanıyorum. Ama o kışlık için, şu an anlık pişireceğim için bence gerek yok. Kapağı kapatacağım. Bu böyle kendi buharıyla yumuşasın. Bu da böyle. Önemli olan asıl olay salçalı suyu doğru düzgün yapabilmek. Ben bir diş sarımsak koyuyorum. İki yemeğe de koydum. Birer diş sarımsak koydum soğanla beraber. O sarımsağın verdiği zaten ayrı bir lezzet var. Salçalı su yapacağım. Domates de koyuyorum. Domates koymama rağmen salçalı suyu da koyuyorum. Tuz oranını iyi ayarlamak gerekiyor. Bir de benim asıl olay, benim favori şeyim gözüküyor mu bilmiyorum. Kekik. Eğer bir yemeğin içerisinde kekik yoksa o yemek yoktur. Domatesimiz burada hazır zaten. O orada hazır. Soğan da bir yerde hazırdır. Ha, soğanı ben attım ya. Soğanı arıyorum ben de.
Şimdi tavuk böyle kızardı. Fasulye de böyle yumuşadı. Biraz kızarttım ben onu bilerek. Şimdi domatesleri ayrı ayrı atacağız. Yarısını buraya, yarısını buraya. Biraz da suyundan atalım. Yarısı da buraya. Şimdi biraz da domatesle beraber kızaracaklar. Ben tuzunu attım zaten. Şöyle göster. Tavuklar suyunu çekti. Hafif de kızarmaya başladı. Çok güzel bir kıvamda şu an, lokum gibi. Hani ağzınızda kaybolur. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ha bir de fasulye çok aşırı güzel olacak. Bayağı da çünkü yemiyorum fasulyeyi. Hani kendi usulümüzle yemiyorum. Ondan dolayı ekstra özeldim. Ama asıl olay bunda. Sihir. Asıl olay bunda. Bu domates salçası. Suyla beraber karıştırıyorum. Birazdan yemeklere koyacağım. Domates kendi suyunu çektikten sonra. Bunu içinde yapmamın sebebi daha kolay karışıyor. Ve daha doğal. Yani tam homolize bir şekilde karışıyor. Şimdi ben az çok anlattım size yemeği nasıl yaptığımı. Yani domates salçası koymaktan, sarımsak koymaktan, soğan koymaktan çekinmeyin. Biraz kendi buharıyla pişsin ki daha yumuşak olsun her zaman için. En önemlisi budur. Tavuğu yıkamamaya özen gösterin. Tavuk zaten ısındığı sürece içerisindeki bakterileri öldürüyor ama yıkandığında daha fazla bakteri kazanıyor. Hepsini öldüremiyor o yüzden. Kekik de koymayı unutmayın. Şimdi bu böyle kalsın, ben bitmiş halini size tekrar açarım. Neyse pişmek üzere, hemen hemen ucu ucuna. Görüntüsü böyle. Tavuk sote böyle. Fasulye de böyle. Keşke YouTube'un size koku gönderme özelliği olsa da kokusunu göndersem. Özellikle kekiği attıktan sonra bir kokusu çıkmaya başladı. Hani öyle böyle güzel bir koku yok. Burada da sarımsak doğruyorum. Salatalığı dolaptan çıkardım. Afiyet olsun bana. İşte cacık yapacağım. Sonra sofrayı kurunca sofraya geçeriz direkt. Bir sadece bunlar suyunu çekecek. Suyunu çektikten sonra hazırlar. Aslında şimdi bile yenir ama ben suyunun çekmesini, salçanın daha yoğun tatta kalmasını seviyorum. Yani yemeğin salçalısı olacak.
Şimdi masamız hazır. Görünüşü böyle taze fasulye, tavuk sote ve cacık. Burada da armonia. İlk defa bu yemekleri yiyecek. You try first more or you eat first more this one?
Mm?
This food.
Yeah.
You eat first more?
First time?
Yeah, first time.
Yeah.
Okay, let me try.
Yeah. I eat with bread?
Yeah, with bread, without bread.
Okay.
For me, not problem.
Maybe the table. Table it's
Not problem. Try.
okay.
Okay.
ഇവിടെ bread ഉണ്ട്. അപ്പോൾ ബ്രെഡിൻ്റെ കൂടെയാണ് കഴിച്ച് നോക്കാൻ വേണ്ടി പോകുന്നത്. ആദ്യം ഞാൻ ആ ബീൻസ് കഴിച്ചു നോക്കട്ടെ ബ്രെഡിൻ്റെ കൂടെ. കണ്ടിട്ട് അടിപൊളിയാണ്. വിശക്കുന്നുണ്ട് നല്ലപോലെ. ഇപ്പം സമയം 11:30 ആയി.
You like it?
Yeah.
Try chicken.
Yeah.
Up.
അടിപൊളിയാട്ടോ. നമ്മളൊരു തക്കാളിക്കറിയില്ലേ അതുപോലെ. അതും പിന്നെ ആ ബീൻസിൻ്റെ ടേസ്റ്റാണ്. പക്ഷെ അടിപൊളിയായിട്ടുണ്ട്. ഞാൻ എക്സ്പെക്ട് ചെയ്തതിനെക്കാട്ടിലും കൂടുതൽ നൈസായിരുന്നു. നല്ല കുറുക്കി എടുത്തിട്ടുണ്ട്. തക്കാളീൻ്റെ ആ ഫ്ലേവർ, തക്കാളി ഇഷ്ടമല്ലാത്തവർക്ക് ഇത് ഈ ഫുഡ് ഇഷ്ടപ്പെടില്ല. പക്ഷെ തക്കാളി ഇഷ്ടമുള്ളവർക്ക് എന്തായാലും ഇഷ്ടപ്പെടും.
You like it? <clears throat> Şimdi ben yapınca beğenmeme ihtimali yok. Sadece biraz acı oldu. Onu da ben özellikle istedim. Diyecek bir şey yok.
എനിക്ക് ചിക്കൻ്റെ കൂടുതൽ ഇഷ്ടമായത്, കാരണം ചിക്കൻ്റെ Flavour
Ona biraz Türk yemeklerinden yedirdik. Aslında onun bir anlamı yok. Ben kendim özlediğim için kendime yaptım.
നല്ല അടിപൊളി set.
O da bu fırsattan istifade. Bizim Türk Hatay kültürünün yemeklerini, Hatay kültürü de değil de Hatay tarzında yemekleri yedi ilk defa. Tabii onlar da baharatı, salçayı çok kullanıyor. Salçayı değil de baharatı çok kullanıyorlar. Biz biraz daha salçayı da daha fazla kullanıyoruz. Zeytinyağı yoktu. Zeytinyağı olsaydı daha da güzel olurdu. Ben de çok az kullanacağım diye gidip yarım litre, bir litre zeytinyağı almak istemedim. Şimdi biz yemeği yiyeceğiz. Afiyet olsun bize. Siz videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Hemen birkaç gün sonra bir başka video daha gelecek. Hani artık YouTube'a Instagram kadar daha sık video atmaya başlayacağım. Bir süre YouTube'a da haftada 2-3 video atmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Say anything? My
The food is so good. I like it.
closed video. Bye bye.
I like it. Bye bye.